Herkese merhaba Sunfisler. Sunfisler, bugün P K X D'de yeni bir pet çekilişi, çekilişi ile karşınızdayım. Ee, Sunfisler, abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim. Bugün fluff çekilişi yapacağım. Ee, gördüğünüz elimdeki petin çekilişi. Bu pet e, sanırım daha oyundan e, şu anda yok, oyunda mevcut değil. Arkadaşlar şimdi biz bu fluff'ın, yani para yatıramayanlar da var. Biz bugün o fluff'ı size bedava vereceğiz. Yani çekilişini yapacağım. Şimdi şartlara geçelim. Şartlar: beni yoğun hesabımdan takip etmek. Göstereyim hemen sizlere. Buradan beni takip etmeniz gerekiyor. Sonra arkadaşlar diğer bir şartımız var. Ee, benim kanalıma abone olmak, o yüzde yüz. Ya zaten abone olanlar listesinden görüyorum. Yanlış yapanlar e, hemen diskalifiye olacak. Ee, sonra arkadaşlar bana e, yedekleriniz varsa veya annenizin falan telefondan bir abone vermek. Yoksa gerek yok o şart. Sonra arkadaşlar bir şartımız daha var. Bu videoya, yani çekiş videoma like atmak, beğenmek. Ve alta kesinlikle adınızı, kodunuzu, adını kodunu yazmayanlar bannerimden ad kodumu bulabilir. Ve arkadaşlar katılıyorum yazmanız. Bu peti elde etmek istiyorsan sen de bu şartları yerine getir ve bekle. Bakalım kim kazanacak. Sizlere bol şans diliyorum arkadaşlar. İyi tatiller, hoşça kalın.